Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere kullanım kılavuzu üzerinden görüntü ayarlarını tanıtacağım. Evet, resim menüsü içeriğini tanıtıyoruz burada arkadaşlar. 3D modu var mesela. Bazı televizyonlarda destekler ama düşük sürümlü televizyonlarda kesinlikle desteklemiyor. Mesela bende destekleyebilir. İşte 3D mod ayarları menüsünden en uygun 3D özelliğini ayarlayabilirsiniz. 3D tecrübesini yaşamak için bu modlardan birini seçiniz. 2D, eğer izlemek istediğiniz içerik 3D ama 2D izlemek istiyorsanız modu 2D olarak seçmelisiniz. Sağ ve sol olarak olmak üzere iki seçenekten birini seçebilirsiniz. Sanal 3D, 2D'den 3D'ye dönüştürme derinlik için 3 kademe bulunmaktadır. Düşük, orta, yüksek. Sol sağ değişim, sağ sol 3D yayın faz kayması için bu ayarı kullanabilirsiniz. 3D derinlik opsiyonel. Opsiyonel yani bazı yerlerde destekliyor. Opsiyonel bu demek. Bu ayar 3D derinlik kontrolü sağlar. Not: eğer 3D modunu seçerseniz 3D gözlükleri kullanınız. Yoksa gözlüksüz bakarsanız çok kötü bir görüntü görebilirsiniz arkadaşlar. Onun için gözlük takmanız gerekiyor. Gözlük takınca daha kaliteli bir görüntü karşınıza çıkıyor gözlükle bakarsanız. Hatta bir tane videoda göstermiştim 3D'yi falan. Gösterdim, bir tane USB'mden bir tane video açtım. Adam ende objeleri falan uzatıyordu sanki böyle bize böyle yaklaştırıyormuş gibi gözüküyor. Yani çok gerçekçi. İşte onun gibi bir şey. Mod görüntülenme gereksinimlerimiz için ilgili mod seçeneğini girebilirsiniz. Resim modu aşağıdaki seçeneklerden herhangi birisine ayarlanabilir. Sinema, oyun, dinamik ve doğal. Yani ekran parlaklığını, rengini, görüntüsünü falan değiştiriyor arkadaşlar. Ekranın aydınlık ve karanlık değerlerini ayarlar. Ekranın parlaklık değerini ayarlar. Ekranda görüntülenen cisimlerin keskinlik değerlerini ayarlar. Yani mesela kontrast yani karanlık değerlerini, aydınlık ve karanlık değerlerini ayarlıyor. Yani mesela burada size gösterebilirim. Bir saniye bir kanal değiştireceğim. Evet, şu kanalı açtım. Burada kesinlikle telif yemeyeceğiz. Şimdi size modları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Sanki ekran rengi biraz değişiyor değil mi? Yani az da olsa hani değişiyor. Yani kamera fazla gözükmeyebilir. Böyle. Şimdi bunu normal yapalım bir saniye. Tamam. Uy.
Şimdi mesela kontrastı göstereyim size. Şöyle ayarlıyorsunuz. Ekran biraz kararıyor. Gördüğünüz gibi. Artırınca da parlıyor. Yani aydınlık oluyor ekran. Böyle bir şey. Tekrar fabrika ayarları yapalım. Parlaklık mesela bu ekran parlaklığını arttırıyor. Aydınlık, karanlık mesela. Kontrastı da indirirseniz daha çok karanlık olacak. Sanki az bir şey kararıyor ekran. Şimdi burada yapınca göreceksiniz. Keskinlik. Bu da var mesela. Sanki bir şey değişmiyor. Beyaz ekran ya. Renk mesela. Renk canlılığı falan. Mesela bunu sıfıra getirsek grileşecek ekran. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ekran grileşti. Siyah beyaz oldu. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Böyle işte. Geri dönelim. Bak, keskinlik ekranda görüntülenen cisimlerin keskinlik değerini ayarlar. Yani keskinlik değeri. Şimdi başka bir kanalda göstermek istedim ama telif yeme olasılığı vardır. Bir ara TRT Çocuk kanalı açık unuttum. Orada çektim, telif yedim. Yani onun için bir daha çekerken film ya da bir şeyler açmak istemiyorum. Ancak en fazla TürkSat Sanat kanalını açarım. Neyse. Renk değerini girer, renkleri ayarlar, güç tasarrufu modu, Eko, resim kapalı veya devre dışı olarak ayarlar. Eko desen ekran az bir şey kararacak, parlaklığı inecek. Resim kapalı desen ses var, görüntü yok. O öyle bir şey olacak. Devre dışı ayarlarsanız yani güç tasarrufu diye bir şey olmayacak televizyonda. Ayrıntılı bilgi için bu kılavuzun çevre bilgileri başlıklı kısmına bakınız. Yani kitaptaki kılavuz. Televizyondaki değil herhalde. Burada göstereyim size. Bir saniye. Şunu fabrika ayarları. Enerji tasarrufu. Bakın şu an Eco modunda. Ben bunu devre dışı yapınca parlaklık şey oluyor. Artıyor. Şimdi bunu doğal moduna getir. Devre dışı. Eco yapıyoruz. Resim kapalı diyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Kapatıyoruz ekranı. Bir saniye. Sesini bir saniye ya.
Hayda. Sesi kısa. Heh, tamam kıstım. Şimdi buradan resim kapalı moduna geçelim. Bir saniye. Arkadaşlar ses var, görüntü yok. Duyuyorsunuz burada zaten. Neyse. Sesini kapat şunun. Oha lan 4 dakika limitim kaldı. Bellek dolacak herhalde. Ne? <clears throat> Arka ışık opsiyonel, yani bazı televizyonlarda destekliyor bu özellikle. Bu ayar arka ışık seviyesini kontrol eder ve otomatik maksimum, minimum ve ekonomik olarak ayarlanabilir. Arkadan aydınlatma fonksiyonu güç tasarruf modu açıksa etkin olamaz. Arka ışık VGA veya medya tarayıcısı modunda veya resim modu oyun olarak ayarlanmışsa etkinleştirmez. Gürültü azaltma. Eğer yayın sinyali zayıfsa ve görüntü karlı ise düzeltmek için gürültü azaltma noise reduction ayarını kullanınız. Gürültü azaltma aşağıdaki seçeneklerden herhangi birisine ayarlanabilir. Düşük, orta, yüksek ve kapalı. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Size görüntü ayarlarını tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.